E-Exportcity, işletmelere dünya çapında ticaret yapma imkanı sunan öncü bir platformdur. Alıcı firmalar, satıcı firmalar ve serbest ticaret yapmak isteyen brokerlar, platforma seçtikleri üyelik paketiyle birlikte kayıt olabilirler. Paket özelliklerine göre alım ve satım talepleri oluşturabilirler. Örneğin, bir bebek kıyafetleri üreticisi olan bir tekstil firması, üretim sürecinde ihtiyaç duyduğu kumaşları görsellerle birlikte e-exportcity üzerinden talep edebilir. Kumaşların türü, kalitesi ve miktarı gibi detayları belirtip, potansiyel satıcılarla iletişime geçerek en uygun teklifi alabilir. Oluşturulan talebe brokerlar veya üretici firmalar teklifte bulunabilir. Tüm teklifler arasından en uygununu belirleyerek teklif sahipleriyle iletişime geçebilirler. Aynı şekilde üretim sürecinde fason imalat ihtiyacı olduğunda da platform üzerinden taleplerini oluşturarak işlerini kolayca büyütebilirler. Üretim tamamlandıktan sonra ise ürünlerini satmak için platformu kullanabilirler. E-Exportcity, işletmelerin büyüme potansiyelini artırmayı hedeflerken, aynı zamanda yüksek fuar ve satış pazarlama maliyetlerini ortadan kaldırarak maliyetlerini minimize etmelerine yardımcı olur. Ayrıca lojistik ihtiyaçları da sistem üzerinden karşılayarak işletmelerin operasyonel süreçlerini optimize eder. Platform, e-ticaret ile uğraşan kişilere de önemli fırsatlar sunar. Ürün tedariği konusunda yaşanan sıkıntıları ortadan kaldırır ve rekabetçi fiyatlarla geniş bir ürün yelpazesi sunar. Ayrıca, brokerlık sistemi ile alıcılar ve satıcılar arasında aracılık yaparak ek gelir elde etme imkanı sunar. E-Exportcity, işletmelere sadece ticaret imkanı sunmakla kalmaz, aynı zamanda küresel bir ticaret ağı oluşturarak büyümelerine ve rekabet güçlerini artırmalarına yardımcı olur. Bu platform, işletmelerin dijital dönüşümünü destekler ve ticaretin geleceğini şekillendirir.